Hepinize merhabalar, ben Sinan. Bugün sizlerle beraber Çin'den gelen bir ürünü inceleyeceğiz, telefon kılıfını. Şimdi normalde Çin'den gelen ürünleri birkaç tanesiyle beraber yapıyordum. Fakat bu gelen ürün gerçekten çok güzel ve hoşuma giden bir ürün olduğu için tek başına tanıtacağım. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Şimdi ürünümüzü tanıtmaya geçelim. Ürünün 4 dolar gibi bir fiyatı var. Ama bundan önce ürünü göstersem daha iyi olacak. Ürünümüz tam olarak bu. Bu bir telefon kılıfı.
Ya.
Bu kılıf S7 için ama AliExpress'te farklı modellere, farklı telefonlara göre olanlarını bulabilirsiniz rahatlıkla. Şimdi bu telefon kılıfının özelliği ne? Bunu niye tek başına tanıtıyorum? Bunu düşünmüş olabilirsiniz. Şimdi telefonumuz burada, bir tane telefon. Camı kırık olsa da telefon. Şimdi telefon kılıfı telefon takmak içindir herhalde.
Telefon kılıfı telefon takmak içindir herhalde.
Olamaz.
Böyle öncelikle şimdi bunu bir takalım, ben göstereceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi rahat bir şekilde takabiliyoruz. Şu an bunu taktık. Yani bayağı korumalı. Şöyle buraları plastik. Her tarafı plastik olan bir kap arkadaşlar. Fakat diğer kaplardan değişik bir özelliği var. Öncelikle şık tabii ki. Bunun farklı renkleri de var. Ben gri rengini tercih ettim. Gerçekten bayağı şık. Şurasına falan güzel bir hava katıyor. Onun dışında zaten telefonun tamamını koruduğunu söyleyebilirim. Şuradaki girişleri önlemiyor tabii ki. Şimdi bu kılıfın en büyük özelliği olan gizli bölmesi. Yani kullanışlı bir bölme. Şimdi buradan öncelikle alalım şunları. Tabii ki ben. Bu kılıfımızın özelliği şuradan görmüş olduğunuz gibi bir yer var. Buradan böyle çektiğimizde açılıyor. Burada bir bölme karşılıyor bizi. Bu buraya kadar açılıyor. Şimdi bunun işlevini anlatacağım size. Örneğin kredi kartı. Kredi kartınızı getiriyorsunuz. Şöyle içine koyuyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Evet, şu an bunda hem telefonum var, hem telefon kılıfı görevini görüyor, hem de üstüne üstlük ESHOT kartımı taşıyabiliyor. Nasıl açıldığını sorarsanız şurası zaten şöyle oynayabiliyor. Şuradan şöyle tırnağınızı geçirdiğinizde zaten tırnağınızın olmasına bile gerek yok. Kolay bir şekilde açabiliyorsunuz. Aynı şekilde de buradan şöyle kolaylıkla alabiliyorsunuz. Bunun dışında şöyle 1 liraya kadar bozuk para alabiliyor. 1 lirayı bile alabiliyor yani. Şöyle göstereyim. Yanınıza para alacaksınızdır. Sadece telefonunuzu alacaksınızdır. Böyle güvenli bir şekilde bunu saklayabilirsiniz. Hem yani çoğu kişi de bunun ne olduğunu bile bilmez. Böyle telefon kılıfı der bakar yani. Buranın bir şey olduğunu düşünmez bence. Benim tahminim tabii ki. Şimdi parayla beraber bir tane kredi kartı deneyelim. Şöyle kredi kartımızı koyuyoruz ve üstüne 1 lira, 2 lira. 2 lira koymamın sebebi param yok. Fakirmişim, bunu anladım. Şimdi deneyelim, kapanacak mı? Evet. Kolaylıkla kapanabiliyor. Genelde kağıt para ve kredi kartları içindir. Fakat bozuk para için de kullanabilirsiniz bunu. Bence çok hoş ve kullanışlı bir kılıf. Sizler de almak istiyorsanız 4 dolar gibi bir fiyatı var. Ama modelden modele fiyatı da değişebilir. Bunun hakkında bir bilgim yok. Bu video bu kadardı. Çin'den gelen muazzam bir ürünü tanıttım sizlere. Şimdilik hoşça kalın. Daha fazla ilginç ürünler istiyorsanız reklamlara tıklayabilirsiniz. Şimdi ben şöyle dedim. Destek çıkmak için ve daha fazla ürün tanıtmam için reklamları tıklayabilirsiniz. Birisi de demiş ki sanki bize mi alıyorsun falan filan, böyle şeyler söylemiş. Ben sadece tanıtıyorum. Sizlere yararlı olabilmeye çalışıyorum.
Evet. Bu videoda bu kadardı ve darbelere karşı da bayağı dayanıklı olduğunu söyleyebilirim zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Birazcık kalın yapsa da telefonu bence değer kesinlikle. Neyse, bir videomuzdan sonuna gelmiş olduk böylece. Videoyu beğendiyseniz like form atabilirsiniz. Şimdi şunları şuradan çıkaralım. Bence gayet havalı oluyor.